Evet, burası tesisin çıkışı. Sağ tarafta bungalov evler var. Sol tarafta mangal yapmak için kamelyalar var. Aslında bu bölgenin <clears throat> çok ilgi olduğunu söyleyebiliriz kayak tesisine. Çevre illerden de buraya gelenler var. Özellikle Aksaray'dan ve Nevşehir'den gelen insanlar var. Geçen bir iki yılda böyle değildi ama tanınırlığı bilinirliği arttıktan sonra tesise gelen insan sayısı fazlalaşmış. Bildiğimiz kadarıyla bu sağ tarafta yukarıya doğru, dağa doğru, yani güney tarafa doğru tesisin büyütülmesi için de İl Özel İdaresi'nde bir çalışması var. Bakın burada kar fırtınaya dönüşüyor. Gelen yolcularına dikkat etmek de gerekiyor. Bu yolu kullanan insanların, Ketençimen yolunu kullanan insanların gün itibariyle aslında yağış yok ama yukarılardaki karları rüzgar yola kadar getiriyor ve tehlikeli de bir durum oluşturuyor. Bu saatten sonra hava biraz daha soğuyacak akşam üzerine doğru. Bölgede buzlanma yaşanabilir. Evet, Gülesen geçidinden geçiyoruz şu anda. Rakımı 2180 biliyorsunuz. Sağ tarafta burada bir çeşme var. Bak çeşme kardan kapanmış. Niğde'ye doğru gidiyoruz şu anda. Yolun etrafındaki karlar var. Bakın burada da yer yer rüzgar yolu kapatacak derecede kar getirmiş. Şu anda burada bir şey yok. Ama yolun kenarlarında kar var. Burada bulunduğumuz yerde kar yok. Ama yine de araçlar dikkatli bir şekilde ilerliyorlar. Ketençimen Kayak Merkezi Niğde'ye yaklaşık 20 kilometre mesafede bir yer.
Yapımı bu yıl herhalde 4. yılı olması lazım. 3-4 yıl olması lazım. Ama geçmiş yıllarda çok fazla kar yağmadığı için insanlar gelmiyorlardı ama bir önceki yılda fazla kar var. Bu sene de güzel kar görünüyor. İnşallah bundan sonra da yağar. Niğde ve çevre illerinde ilgi gösterdiği görülüyor. Özellikle hafta sonlarında Niğde'de insanlar buraya kadar geliyorlar. Kayak merkezinden istifade ediyorlar. Yani 2000 metre yaklaşık olmuş burası. Yani 2180 geçidi bulunuyor. İlerleyen yıllarda daha yukarılara da tesisin yukarıya doğru büyüyeceği de söyleniyor. Ama bu vatandaşın göstereceği biraz da ilgiye bağlı. Eğer ilgi görürse tesis biraz daha genişleyecek. Yukarı doğru karın daha fazla yağdığı, uzun süre yerde kaldığı bölgeye doğru çıkacak gibi görünüyor. Evet, yolun kenarında duran herhalde manzaradan resim çekmek isteyen arkadaşlar da var. Ama dikkatli olmakta fayda var bölgede. Bu bölgede yol önceden şu sağ tarafa bulunduğumuz yerde sağ tarafa doğru dönülüyordu. Şimdi birazdan göstereceğim. Eski yol buradaydı. Sağ tarafa doğru dönülüyor. Tepeköy'ün içerisinden geçiyordu burada sağ tarafta. Şu anda yol kapalı gözüküyor. Ancak bir çevre yol düzenlemesi yapıldı. Bu yol yapıldıktan sonra bakın oldukça geniş ve güzel de bir yol yapıldı. Artık yol Tepeköy'ün içerisinden geçmiyor. Bu yol geniş oldu. İleride de bir çiftlik tarafında da bir düzenleme yapıldı. Yolun etrafına bakın istinat duvarları falan da yapıldı. Kışın da bakılıyor. Çok fazla kapalı kalmıyor. Önceden neredeyse 3 ay yol kapalı kalıyordu bu bölgede. Kaçak olarak insanlar kullanıyorlardı ama emniyetli kullanılamıyordu. Şu anda neredeyse mevsim itibariyle geçen 1-2 gün kapalı kaldı. Onun haricinde yol kapalı kalmıyor. Ve ciddi de trafik oluyor bu yol üzerinde kullanılıyor. Nereden geliyor insanlar? Çiftlikten Niğde'ye gelenler, Niğde'den çiftliğe gidenler ve çiftlik üzerinden Niğde'den Aksaray'a giden insanlar da bu yolu kullanıyorlar. Ve yolun devamında da Bakın sağ tarafta Tepeköy köyünü görüyoruz. Yolun devamında da Yeşilburcu'nun içerisinden geçiyordu bu yol önceden. Yoğun olarak. Şu anda da Yeşilburcu içinden geçen yol devam ediyor. Ancak sol tarafa doğru yolda Gümüşler Kavşağı'na kadar bir çevre yolu daha yapıldı. Yani Niğde'den Gümüşler Kavşağı'ndan sanayi sitesinin, Ata Sanayi sitesinin bulunduğu yerde hiç şehrin içerisine girmeden insanlar çiftliğe kadar gidebiliyor. Oldukça hızlı bir yol mesafe kat edebiliyorlar. Bakın sağımızda Tepeköy köyü burada bulunuyor. Bu yol yaklaşık olarak Niğde ile Niğde merkezden hesap ederseniz yaklaşık çiftliğe kadar 36 kilometre takriben görünüyor. Gümüşler Kavşağı'ndan çiftlik yönünü düşünürseniz arası mesafe yaklaşık 40 kilometre. Önceden daha emniyetli olması insanlar Gölcük üzerinden gidiliyordu çiftlik tarafına bu kış zamanı, kış mevsimi itibariyle o yol tercih ediliyordu. Orada yaklaşık 65 kilometre geliyordu. Yani yolda ciddi manada bir yaklaşık bir 35 kilometre yaklaşık bir tasarruf sağlamış oldu bu yolda. Evet, şu anda da ilginç bir durum ortaya çıktı. Bakın burada, burası da günlük güneşlik. Ketençimen'in bulunduğu bölgede kar, fırtına. Burada da böyle günlük güneşlik bir ortam var. Ancak yol kenarında rüzgar olduğu görülüyor. Karşıda Niğde'yi görüyoruz. Sağ tarafta Niğde, sol tarafta Gümüşler, Aktaş kasabalarını görüyoruz. Ondan sol tarafında Ovacık görülüyor. Buranın da güzel bir manzarası var. Aslında şu tepelerin birinin üzerine bu ova köylerini görecek, Niğde'yi görecek bir mesire alanı, bir lokanta gibi bir insanların gezip göreceği, dinleneceği bir mekan, yemek yiyeceği bir mekan da yapılabilir. Şimdi bu tesisler nerelerde var diye soracak olursanız aslında bütün etrafı şehirlerde var. Kayseri'de var. İşte Sivas'ta var. Etrafında şehirlerde. Nevşehir'de var. Aksaray'da var. Aslında şehri hakim tepeden gören yerlerde böyle mesire alanları, dinlenme alanları bulunabiliyor. İçerisinde de güzel bir lokanta yapıldığında insanlar gelip gezebiliyorlar. Manzaranın da keyfini çıkarabiliyorlar. Niğde'de de tercih edilebilir.
Evet, şu anda Tepeköy, sağımızda Tepeköy'ün bahçeleri bulunuyor. Bu bahçeler yukarıda baraj var. Barajdan gelen, dereden gelen suyla sulanıyor. Burada da geleneksel anlamda elma bahçeleri var. Güzel elma bahçeleri var burada. Özellikle Amasya elması da güzel yetişiyor. Buradan aşağı tarafta sol tarafa doğru yine bir çevre yolundan geçiyoruz. Tepeköy'ün alt tarafından geçiyoruz. Aşağıda Ballı ve Güllüce köyleri de var. Kısmen bu sudan onlar da istifade ediyorlar. Vadinin devamında. Evet, sağımızda yine elma bahçeleri görülüyor. Evet, önceden buraya bu kavşak yapılmadan evvel sol taraftan, sağ taraftan Tepeköy'e dönülüyordu. Şu anda çiftlik yönüne ve Niğde yönüne giden araçlar artık Tepeköy içerisinde geçmiyorlar. Bu yolda aslında bir ölçüde tehlikeli bir yoldu. Özellikle Tepeköy'ün girişinde güney taraftaki yamacın yolun üzerine doğru gölge oluşturması sebebiyle orada şoförler yanıltıcı bir durum oluyordu. Her tarafta buzlar eriyordu. Orada buz erimediği için hızlı da gelen araçlarda ciddi kazalar meydana geliyordu. Yol bu yönüyle çok işlek, şehirler arası yol gibi kullanılıyor. Evet, karşıda kalsit ocakları görülüyor. Onun solunda bütün haşmetiyle Gümüşler görünüyor. Gümüşler kasabası Niğde'nin sayfiye kasabalarından biri. Merkeze yakın olması itibariyle sadece kendi halkı tarafından değil, etraftaki insan, Niğde merkezde oturan insanlar tarafından da yazın bahçeleri tercih ediyor. İnsanlar orada yazlık konutlar yapıyorlar.
Ve orada da kısmen yaz mevsimini orada geçiriyorlar. Eğer doğalgaz gelirse tahminen kışın da insanlar kalabilirler burada. Evet, çiftlik yönünden gelen araçların bu bölgeye geldiğimizde sağ tarafa dönerlerse Gebere Barajı ve Taşlıca istikametine dönüyorlar. Gebere Barajı'da bir mesire alanımız da var burada. Evet, bu geldiğimiz kavşakta Gümüşler Kavşağı'na doğru gidiyor. Araçlar sola dönerseniz Gümüşler Kavşağı'na doğru gidiliyor. Sağ tarafa doğru dönerseniz Yeşilburç'un içerisinden geçiyor araçlar. Bakın burada doğru devam ederseniz Amasya üzerinden Gümüşler Kavşağı'na varıyorsunuz. Sağ tarafa doğru dönerseniz buradan da Yeşilburç üzerinden Niğde'ye yine devam ediyorsunuz. Her iki yolda Niğde'ye varıyor. Ancak birisi çevre yolu niteliğinde. Bu yolda artık tanınırlığı yükseldi. İnsanlar artık daha çok tercih ediyor, fark ediyor. Yol tamamlanmamıştı önceden. Ama şu anda 1-2 yıl, 3 yıl, belki 4 yıl bilemiyorum. Tamiriyle uğraşıldı yol. Uzun süre tamamlanamadı ama şu anda tamamlanmış gözüküyor. Bu yol Yeşilburç'a doğru gidiyor. Yeşilburç'ta Niğde'nin sayfiye beldelerinden birisi, bir köy. Niğde Valiliği çok büyük önem atfediyor buraya. Niğde'nin turizm köyü olarak biliniyor. Burası bir eski bir Rum köyü. Eski adı Deney ya da Teneyi olarak anılıyor. 1923-25 yılları arasında burada yaşayan Rumlarla Yunanistan'daki Türkler mübadeleyle yer değiştirilmiş. Gelen göçmen Türkler burada yaşıyor. Ancak Rumların yaşadığı dönemde çok zengin bir belde olduğu söyleniyor. Tarihi yapılar var burada. Tescilli yapılar var. Cam teras var. Yeşilburç Kilisesi var. Yürüyüş yolları var. Yapılan çalışmalar var. Burası da gelişmekte olan bir yer. Niğde'nin halkı tarafından sayfiye olarak da, sayfiye beldesi olarak da tercih ediliyor. Çevre illerden gelenler de var. Burası Yeşilburç'un girişindeki kavşak. Sol tarafa dönerseniz Güllüce istikametine, yayla yolu, devamında Pınarcık, Yıldıztepe, Hasaköy tarafına gidiliyor. Devamında şehir merkezine doğru gidiliyor.